Şu anda dışarıda ne yapıyorsun? Bildiğin gibi yasak var.
Mecbur eğer ya- yasak var da ama mecbur ben çalışırım. Çalışmasa da kardeşlerim yemek kesilir işte. Babam da hastadır. Evde bazılar oturur, bazılar kalkıyor işine bakıyor. Aynı bizim gibi çalışıyor. Şimdi kardeşim gitti o taraf. O da bizim benim gibi el araba taşıyor, çalışıyor.
Kaç yaşındasın peki, okuyor musun?
Okurum ben, yaşım on dört. İşte e, ben yasak oldu, okula çoktan getirdim, sınıfa getirdim. Yasak oldu, ben şimdi e, bir şeye getiririm. Telefonla, babamın bir telefonu var. Telefonla konuşuruz işte öğretmenle.
Evine sen mi bakıyorsun?
Evime evet ben bakarım bazılar. Bazılar kardeşim, herkes bakarız evlerine.
Peki kazandığın e, evinizi geçindirmenize yetiyor mu senin kazancın? Yani bir günlük kazancınla evinin ihtiyaçlarını karşılayabiliyor musun?
Yani nasıl yani, kazan para falan mı?
Hı hı, evet.
Bazılar ben otuz elli falan getiriyorum. Kardeşim de öyle. Babam da e, zeytinde çalışıyor. E, dün çalıştı, bugün çalışmadı. yüz lira falan getiriyor.
Senden küçük bir çalışan kardeşin daha mı var?
Yok, biz üç, üç kişi çalışırız. İşte öyle. Bile benim yedi kardeşlerim var. Bir tane bir de hasta var. Hiç yani bir şey engelli, hiçbir şey bilmiyor işte.
Senin ismin ne peki?
Ahmet.
Ahmet.
Toplama işini size kim buldu?
Ee, şey bizim bir tane akrabamız var. Amcamın oğlu.
Hı hı.
Ee, biz Ağrı'da çalışırdı.
Ağrı'da ne iş yapıyordu?
Ee, iş işte kağıt topluyoruz, karton falan topluyoruz.
Bunları satıyorsunuz değil mi şeye?
Hı hı, satıyoruz.
Ne kazanıyorsunuz siz bundan günde?
Günde bazılar kazanıyoruz, bazılar kazanmıyoruz. Mesela ben kırk falan getiriyorum, otuz.
Mesela kırk lira. Kaça kadar veriyorsunuz siz bu kağıtları? Saat kaçta bitiyor işiniz?
Ee, kağıt e, beş yüz bile elli kuruş.
Hı hı. elli kuruş mu?
Hı hı.
Kilo başı, başına mı?
Hı hı. Kilo. Bile plastik bir, bir lira.
Ne zaman satıyorsunuz? Gece mi, gün içinde mi?
Yok, ne kadar doldursa o kadar.
Ha, doldurduğunuzda götürüyorsunuz, satıyorsunuz.
Hı hı.
Tamam. İki kardeş de bunu yapıyorsunuz. Diğer kardeşlerin ne yapıyor?
Diğer evde oturmuşlar. Babam da şimdi işte çalışıyor.
O ne iş yapıyor?
O da bizim gibi el araba.
O da mı kağıt topluyor? on üç yaşındasın.
Evet.
İkinci sınıfa gidiyorsun.
Evet.
Da o arada sen savaş olduğunda okuyamadın değil mi?
Yok, ben bire getirdim.
Evet.
E, daha bir ay olmadı. E, so- hatta bizim okulumuza bomba falan attılar.
Savaş başladı.
Patladı. Evet.
E, arkadaşların öldü mü?
Yok, tatildi.
Tatilken mi? Hı. Orada bıraktım, burada devam ediyorsun. Şimdi de internet üzerinden izliyorsunuz dersleri değil mi?
Yok, şimdi derste değil de telefonda ama daha yeni telefonla başlarım.
Hı hı. Daha yeni mi başladın?
Aha, öğretmenim bana öğretir telefonla.
Ha, özel öğretiyor. Öğretmenin kim senin?
Öğretmenin adını unuttum da.
Ama Türkçeyi bayağı çözmüşsün ya.
İşte ben yaşım kaç, on falan gelmiştim.
Üç yıldır buradasın o zaman. Durduğun yer tam neresiydi senin?
Nasıl?
Stadyumun orada.
Evet, oradayız. Orada BİM var.
BİM var, tamam.
Evet. Sahilin orada maç falan var orada, büyük maç.
Stadyum büyük.
Evet.
Orada büyük BİM olan yer mi? Köşe tarafta.
Evet. Kitap falan.
Tamam, kırtasiyenin orada.
He.
Tamam, anladım yerini. Orada kaçıncı kat? Hangi, binanın numarasını biliyor musun?
E, yok ama biz e, iki, e, üç kat oturuyoruz.
Üç katlı evde.
Altımızda bir tane Suriye ev var.
Ha. Her gün mü çalışıyorsun sen?
Evet. E, şimdi bugün çalıştık, yarın da çalışırız. Yarın tatil yaparız. İşte evde otururuz.
Hı. Yedi kardeşe anca yetiyor değil mi?
Evet.
Sen eve veriyorsun parayı.
Evet, veririm babam, babam da eşya falan alıyor.
Gıda, yiyecek falan.
Evet.
Kıyafet eksiğin var mı senin?
Var, bunlar iş için.
Normal kıyafetin var mı?
Var almışım.
Montun yok gibi.
Motum var bir tane.
Mont.
Ama işin için.
Sana normal mont alalım onu.
Yok. Yok, bir tane var da çok ince.
Peki bugün herhangi bir giyim mağazası açık mı? O zaman pazartesi senin buraya gelmen lazım.
Pazartesi mi?
Hı hı.
Ha.
Pazartesi buraya gel. Saat ondan sonra. O montu halledelim. Kardeşinin montu var mı?
Kardeşimin, kardeşimin
Senin ailende montu olmayan var mı?
herkesin motu var. Ee, iki tane kardeşimin motu var. Bir tane hasta kardeşim var, motu yok.
Tamam, onu da alalım. Yanında az önce gezen kardeşinin montu var mı?
O da yok.
E, onun da alalım. Onunla beraber gelin. Hemen yarın pazartesi günü montunuzu alalım biz.
Tamam.
Rahat ol biraz ya.
Rahat olmuşum işte.
Yani.